Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5 ve 6 yıldızlı Omega Sentinel gameplay yapacağız. Şu anda beta serverındayız. 6 yıldızlı R3 200 kopya halini görüyorsunuz. Özelliklerinden bu kez uzun uzun bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Direkt gameplay'ini yapacağım. Özelliklerini hepiniz okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Evet. Şöyle bir hızla bakayım. Aynen hatırladım. İlk önce Efsaneler Diyarı'nda bir deneyeceğim. Ondan sonra işlev testi yapacağım. Omega Sentinel'in şimdiden söyleyeyim hasar eksikliği var arkadaşlar. Bu üzdü maalesef. Bu yüzden labirentte denemeyeceğim. Sadece Efsaneler Diyarı'nda deneyeceğim. Labirentte Star-Lord'a karşı denedim. 546 vuruşta aldı. O yüzden hiçbir daha labirente girmeye gerek yok. Zaten Kızıl Halk'ı yakamıyoruz. Yakma bağışı birine giremeyiz. Kırmızı Omega Sentinel'le. Daha doğrusu yakma bağışı olanlara plazma atıyor muydu hatırlamıyorum ama mutantlara plazma atıyor mesela. Ona bir bakayım şöyle. Evet, mutantlara karşı plazma atıyor. Evet, doğru düşünmüşüm. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda dediğim gibi deneyeceğiz. Önce 6 sonra 5 yıldızı. Beyaz Mayato'yu getirmeye gerek yoktu aslında. Bakalım. Aynen. Kış askerinde bir deneyelim. Önce 6 sonra 5. Şimdi Omega Sentinel'in başlangıçta arkadaşlar yetenek, yani dövüş öncesi yeteneğini seçebilirsiniz. Hangi zayıflatıcıyla başlamak istediğinize bağlı bu. İyileşme engeliyle başlamak istiyorsanız elektrostatik polu seçin. Eğer şu izleme zayıflatıcısını atmak için de plazma wave atın. İzleme zayıflatıcısı sizin ıska geçmenizi engelleyen bir zayıflatıcı arkadaşlar. Siz onu rakibin üstüne atınca hiçbir türlü ıska geçmiyorsunuz rakibi. Aynı şekilde iyileşme engelini biliyorsunuz zaten. Omega Sentinel'in bu zayıflatıcıları rakibin üstünden hiç kaldırmadan tutabilme gibi bir özelliği var arkadaşlar. Muhteşem bir işlevsel özellik bu. Düşünün, bir rakibin üstünde sonsuza kadar iyileşme engeli tutuyorsunuz. Çok güzel bir özellik bence. Bir işlevsel yanlarından biri bu. Kanama zehirden hasar almıyor. Onun yerine iyileşme açıyor. O da çok güzel bir özellik. Onu da göstereceğim. Şimdi ilk önce ben bunun üstüne arkadaşlar zayıflatıcıları biriktiriyorum. Tabii iki tane korkaklık atmayayım. Bir ağır saldırıyla modumu değiştiriyorum. Şöyle zayıflatıcılarımı attım arkadaşlar. Üçer tane. Bu 3 tane zayıflatıcı attıktan sonra artık orta saldırı bitiricilerimle oynuyorum. Pardon, hafif saldırı bitiricilerimle oynuyorum. Bunları duraklatmam gerekiyor. 3 tane zayıflatıcı attığımız zaman rakibin üstüne artık yakma atmaya başlıyoruz. Hemen L2'nizi atın böyle. Ses efektleri de çok güzel Omega Sentinel'in bu arada, çok sevdim. Evet, 4 tane yakma attık gördüğünüz gibi. Aynı şeye devam ediyoruz. Hafif saldırıyla bitirip zayıflatıcılarımızı duraklatıyoruz. Ağır saldırıyla da duraklatabilirsiniz ama ben hafifle yapacağım. Ondan sonra şu 3 hasar vermeyen zayıflatıcım gitmesin diye bir kere L1 atıyorum. Kısa dövüşlerde bu yapılır zaten. L2, L1, L2, L1. Yakmalar daha uzun sürüyor diğerlerine göre. Yakmaları L2 ile atmayı tercih ediyorum.
Şu orta saldırı atmaya zamanım vardı bir tane. Orta saldırı bir yakmada attı gördüğünüz gibi. Sonra hafif saldırı bitiricisiyle bir L2 daha atıyorum. Ve 9'a çıkarttık yakmalarımızı. Fena da vurmuyor ha. Ama uzun dövüşlerde pek etkili değil maalesef. Evet, devam ediyorum orta saldırı bitiricilerimi yapmaya. Gördüğünüz gibi üstünden kalkmayan bir iyileşme engeli var resmen kış askerinin arkadaşlar. Kalkmıyor. Her hafif saldırıyla bitirdiğimde bunu duraklatıyorum çünkü. Aynı şekilde korkaklık zayıflatıcıları da. Siz deli gibi hüner basan bile dövüştüğünüzde bu 3 zayıflatıcıyı da korkaklık atarsınız. O hünerlerin tesirini mahvedersiniz. Bakın otoblok yaptı. Kendini de güzel koruyor. 10 yakmaya çıktık. Sonra L3 atmadan 2 kere daha yakma atıyorum böyle ve 12 oldu. Şimdi bakın L3 ne kadar hasar verecek. Yani fiziksel hasarı normal ama patlama hasarına bakın. Fiziksel hasarımız normal. L3'ü de çok güzel. Ve indi. 131.837 hasar verdi gördüğünüz gibi. Win pozu da çok güzel. Şöyle gelelim. Evet, %39'unu yakmalardan verdi gördüğünüz gibi. %28 normal saldırılar, %22 de özel saldırılar. 117 vuruşta aldı kış askerini gördüğünüz gibi. Valla bunları tabii rakibin üstünde belli bir zayıflatıcı tutmaya çalışmak pek sevilen bir rotasyon değil arkadaşlar. Kimse tercih etmez. O zayıflatıcı giderse her şey bitecek. Yakmalar gitti, her şey bitti mevzusu olunca insanın hoşuna gitmiyor. Ama onun dışında güzel, yani oynaması zevkli bence. Ses efektleri de çok güzel dediğim gibi. Evet, şimdi 5 yıldızlıyı test edelim. Yine aynı mantık arkadaşlar. 3 zayıflatıcımızı hemen atıyoruz. İlk önce korkaklık. Ondan sonra mesela ağır saldırıyla mod değiştireyim. İlla hepsini korkaklık atmama gerek yok. Bir iyileşme engeli attım. Sonra gene modumu değiştirdim. Ve izlemeye attım. Bu rakibin üstünde olduğu sürece biz ona ıska geçemeyiz. Çok güzel bir özellik. Bu üçünü attıktan sonra artık orta saldırılarımız yakma atmaya başlıyor dediğim gibi. Mutantsa plazma atar. Şöyle ağır saldırı bir daha uzatayım. Sonra L2 atmadan mutlaka hafif saldırıyla bitiriyorum ki zayıflatıcılar devam etmesin. Evet, attık. Son vuruş da iyi hasar veriyor ha. Sonra duraklatmaya devam ediyorum hasar vermeyen zayıflatıcıları. Ay kötü oldu bu. Neyse birkaç yakma feda edelim. L1'imi atıp hasar vermeyenleri yeniliyorum. Ama yakmaları yenilemez bu. Hemen gitmeden duraklatmaya devam edeyim yakmaları. Hemen duraklatıyorum. Evet. Otoblok yedik. Ha, otoblok attık yedik ne ya? <laughs> Son dakika zayıflatıcıları duraklattım gene. Yakmaları. Ve gene L2'mi atıyorum. 12'ye çıkardık. Şimdi L2'sini atması iyi olur. Güzel. Evet, bir yakma gitti. Sıkıntı yok ama.
Şimdi bu 11 yakma varken benim L3'ü atmam lazım. Ama illa L3 atmanıza gerek yok. Bu yakmaları rakibin üstünde de tutabilirsiniz arkadaşlar. Güzel hasar veriyor çünkü. Evet, attım bir tane daha yakma. Ve L3'ümü atıyorum. 12 yakma vardı onun üstünde. Bakalım 5 yıldızlı R5'i ne kadar hasar verecek. L3'ümü de izleyelim. Evet, 80.000 vurdu o da arkadaşlar. Şansımız var. Hala duraklatabiliriz zayıflatıcıları. Gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Sonra bir yakma atalım ve L1 ile hasar vermeyenleri yenileyelim. Kısa dövüşlerde illa L3 atmanıza gerek yok. Bütün yakmaları bir patlama hasarıyla kaldırıyor. Ama o yakmalardan hasar almasını da sağlayabilirsiniz rakibin kısa dövüşü olduğu için. L3 rotasyonu biraz uzun sürer çünkü. Onun yerine L1, L2, L1, L2 oynasanız kısa dövüşü daha iyi organize edersiniz. Şöyle. Sesini kısayım biraz. Evet, 6'ya çıktı. Bu arada hep hafif saldırı bitiricisiyle şey yaptığım için bu kadar combo sürüyor arkadaşlar. Ay dayak yedik ya. Zaten indi artık. Bir şey kalmadı. Bitti. Bakalım şöyle. 150 vuruş da aldık. Ya kısa dövüşlerde idare eder arkadaşlar. Oynaması zevkli ama hasar eksikliği var dediğim gibi. Çok daha güzel hasar verebilirdi. Orada biraz hayal kırıklığı. Şimdi gelelim işlevsel özelliklerine arkadaşlar. Dediğim gibi rakibin üstüne ıska geçmemizi engelleyen bir zayıflatıcı attığı için Mysterio dövüşünde mesela çok etkili olur bu. Şöyle bir Mysterio'ya karşı dövüşelim mesela. Gerçi Mysterio'ya karşı dövüşsem ben <laughs> onun L2'sini doldurana kadar ölebilir adam. Ama olsun, gene de bir dövüşelim bakalım. Nasıl olacak? Ama 6 yıldız R3'üm varmış, tamam. İşlev testi için 5 yıldızlısını gösterelim. Şu Omega Sentinel. Dövüş öncesi yeteneği seçemediğim için burada kötü. Normalde ben şeyle başlamayı seçerdim burada. Iska geç, yani izleme zayıflatıcısıyla başlamayı tercih ederdim. Şimdi iyileşme engeline geçtim. Evet. Sonra bir tane atsam yeter zaten. Ondan sonra bu zayıflatıcıyı yenileyip yenileyip dururum mesela. Hafif saldırı bitiricileriyle. Sonra L2'sini atar Mysterio mesela. Allah Allah, onun yerine havaya vuruyor ama arkadaşlar. Heh. Sonra ben buna gidip rahatça vurabilirim. Bakın ıska geçmiyor. Hiçbir türlü ıska geçmiyor. Miss failed dedi yanında gördüğünüz gibi. Sonra L2'sini atarak çok güzel döverim onu. Iska geçmemizi engelliyor. Böyle güzel bir işlevi var. Mysterio'ya karşı kullanabilirsiniz. Ondan sonra şu yükleme ekranı biraz daha kısa sürse. Heh. Bir de Ebony Maw'a karşı dövüşelim. Herkesin nefret ettiği bir hero Ebony Maw. Onun da yani bocalamalarını falan çok güzel idare eder.
Ha pardon, dalgınıma geldi. Şöyle modu değiştirmem gerek benim. İki kere şey yapamıyorum. Güzel. Bak bak, yürüyerek ağır saldırı atıyor. Ağır saldırısı da değmiyor bana. İyice kafayı yedi gerçekten bu botlar. Evet, ben bunu iki kere atabiliyorum gördüğünüz gibi. Ay, yanlışlıkla havaya vurdum ben de. <laughs> İstediğim kadar atarım bu modda kaldığım sürece bu zayıflatıcıyı bu arada arkadaşlar. İlla duraklatmama gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi bocalama geldi ama hiçbir şekilde ıska geçmiyoruz. Çok rahat indirdi gördüğünüz gibi. Tabii Omega Sentinel Ebony Maw'a çok kullanılır mı emin değilim. Pek tercih edileceğini sanmıyorum. Onun yerine herkes bilim tercih eder. Ondan sonra şöyle kanatan birine karşı girelim. Ondan sonra zehir atan birine girelim. Bakalım, Wolverine var. Wolverine'i R5 yapmıştım ana oyunda. Burada R4 kalmış. Bir dövdürelim bakalım kendimizi. Ya da Sabah Yıldızı'na karşı dövüşsek de olurdu. Ama Sabah Yıldızı güçsüz benim. Bir kanatsın bakayım beni. Tabii kanatabilirse. Bana biraz zor kritik vurur ya. Bakın kanattı. Kanatıyor ama hasar almıyoruz kanamadan. Onun yerine canımızı yeniliyoruz. Yani böyle boğa dikenleri karosunda, biyolojik tehlike karosunda çok güzel iş yapabilir Omega Sentinel. Bakın plazma attı Wolverine'in üstüne. Ve canımızı yeniliyoruz kanama yediğimiz zaman. Böyle kan atan veya zehir atan rakipler de çok güzel idare eder bizi. Bir de zehir atan birine girelim. Ölümsüz Abomination'ın burada var mı bakayım benim? 6 yıldızı yok tabii ki. 5 yıldızı var. Onu da deneyelim. Zehirden de aynı şekilde %100 daha az hasar alıyor. Şöyle bir zehir alalım üstümüze. Evet. Ama tabii bundaki iyileşmemiz biraz daha küçük olacak. Çünkü yenileme biliyorsunuz iyileşme oranımızı %30 düşürüyor. Ondan bunda yenileme yapmak yerine sadece zehirden kaçmaya bakın arkadaşlar. Yani zehir bağışı olmanıza bakın. Evet, çok rahat idare ediyor. İşlevsel yanı bomba gibi gerçekten. Gelelim mutantlara. Bir mutanta karşı deneyelim. Kime denesek? Havok'a deneyelim. Onda attığı yakmalar yerine ne derler? Plazma atacak. Ama bu plazmalar Havok'un plazmalarından farklı tabii ki. Tabii kritik vurmasa. Gerçi ağır saldırı atmama gerek yoktu. Havok'a daha çok şey atarız zaten. Şu korkaklık zayıflatıcısını atarız. Evet, gördüğünüz gibi plazmaları dayıyor.
Tabi bunda Havok'un canı az olduğu için duraklatmayı çok yapamıyorum. Plazmaları pek gösteremiyorum. Her dakikada kritik vuruyor. İstemesek her dakika kritik vurur arkadaşlar. Evet. Havok da göstermeye uygun aslında. Gayet rahat döversiniz. Ondan sonra başka mutant kimde gösterebilirim? Bir bakayım şöyle. Şöyle hadi Captain Britain'e karşı girelim. Ne yapalım? Çok hasar veriyor. Yani düelloda çok hasar veriyor practice dövüşünde. Hepsini kritik vuruyor hakikaten ya. Hakikaten hepsini kritik vuruyor. İstemediğimiz zaman hiç vurmaz ya. Heh, plazma gördüğünüz gibi. Şöyle bir duraklatma daha yapalım. Bir de plazmadan ölecek kadın. Sonra ben burada L2 atıyorum. Bu L2'den sonra da 4 tane plazma atacaktı. Mutantlara iyi üstünlüğü var Omega Sentinel'in. Sinerjilerle onların hünerlerini kaldırmasını sağlayan bir sinerji mevcut ayrıca. Profesör X'le miydi, kimleydi ne? Ondan sonra başka işlevsel yanı var mı diye bir düşünüyorum arkadaşlar. Yani hepsini saydım aslında. Kanama zehri idare etmesi, iyileşme engelini sonsuza kadar atması. Hiçbir türlü yani rakibine iyileştirme de açmıyor. Mesela Mephisto'ya da deneyelim. Ya da Sasquatch'a deneyelim. Şöyle gelelim. Ona da etkili olur çünkü iyileşme engeli atıyor her dakika. Direkt iyileşme engeline geçeyim mesela. Burada sadece iyileşme engeline ihtiyacımız var. Ben böyle atar, bir tane atsam yeter ama 3 tane atayım ki. Ondan sonra şeyleri atmaya başlıyoruz. Çünkü yakmaları atmaya başlıyoruz. 3 iyileşme engelini attıktan sonra hep hafif saldırıyla bitiriyoruz. Şimdi L2 atmayacağım. Yoksa ölebilir. Evet. İyileşmelerini açıyor ama can yenileyemiyor tabii ki. Çok güzel özellik. Bunlardan bir tane de yetiyor ayrıca. Diğerlerine eğer ıska geçmenizi sağlayacak bir karo varsa arkadaşlar izleme zayıflatıcısını atabilirsiniz iyileşme engeli yanında. Böylece ikisinin de üstesinden gelirsiniz. Evet, çok rahat aldı Sasquatch'ı gördüğünüz gibi. Bunun canı çok yüksek olsaydı gene Omega Sentinel çok güzel iş yapacaktı. Ondan sonra şöyle nerede bizim arkadaşımız?
Hı. Kıyamet. Kıyamette de çok etkili olur. Onun bütün ne derler şeylerini etkisiz bırakabilir çünkü. Hünerlerini. Kaldırmıyor ama siz korkaklık atınca onun üstüne yani o hünerleri sanki yokmuş gibi düşünün. Böyle korkaklık atarak özel saldırısını çok düşürebilirsiniz. Bakalım benim Apokalips 3 tane şeyden sonra kaç vurur? Blokluyorum. 80-40 geliyor, görüyor musunuz? Tabii bu güçsüz bir Apokalips. Bunu asıl şeyde denemek lazım. Ama böyle bir işlevsel yanı da var. Onu da söyleyebilirim. Yakma başlığı oluyor Apokalips ama plazma atıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Bakın 8 plazma ve nasıl hasar verdi. O yüzden Omega Sentinel kıyamet yakma başlığı diye düşünmeyin. Plazma atıyor. Çok rahat alır kıyameti de. Onu da göstermiş olduk. Valla bütün işlevsel yanlarını gösterdim sanırım. Şu anda aklıma başka işlev gelmiyor. Dediğim gibi boğa dikenleri karosunda olur, şeyde olur, zehir karolarında olur. Hepsinde çok etkili gerçekten. Böyle Bay Sinister'ı da çok rahat döver mesela. Bir de Bay Sinister'la düello yapalım. O da son olsun. Yeteri kadar düello yaptık. Kopyalı olması şart mı? Yani kopyalı özelliğini bir tekrar okuyacağım. Kopyalı olup olmamasının şart olmasına karar vermeden önce. Şimdi ilk önce iyileşme engeline geçelim tabii ki. Sonra bir tane atmamız yeterli dediğim gibi. Ben sonra bunu sürekli hafif saldırı bitiricilerimle döverim arkadaşlar. Sadece bu iyileşme engeli üstündeyken döverim ben bunu. Biraz dayak yiyelim bakalım. Ha yok, dayak yemeyeyim ya. Zaten ölmüş. Ve indi. Benim merak ettiğim bir şey var. Bu 3 zayıflatıcıyı atmazsak L2'de ne atıyor? Hiç onu test etmedim. Tabii bir tane atalım. Bakalım şimdi ne olacak? 2 tane plazma atıyor. O plazmaları da üstümüze aldık şimdi. <laughs> Tabii Bay Sinister'da plazmaları üstümüze almamaya dikkat etmemiz lazım. Ama onun dışında işlevsel açıdan çok güzel dövüşüyor. Bir tane iyileşme engeli atıp hiç sürekli L1 atarak oynayabilirsiniz Bay Sinister'a karşı zayıflatıcı atmamanız gerekiyorsa. Evet. Omega Sentinel bu şekilde arkadaşlar. Başka işlevi aklıma gelmiyor. Zırhlanmalarıyla ilgili özelliği neymiş? Bir ona tekrar bir bakayım. 10 tane zırhlanma açıyor çünkü. Yakmalar da maksimum 20 tane oluyormuş. Onu 20'ye çıkartıp güzel bir işlevsel, yani güzel hasar vermesini sağlayabiliriz ama o kadara gerek yok bence. Ondan sonra şu zırhlanmalarla ilgili mevzusuna bakayım. Süper yeteneğini okuyorum. Üstündeki bakayım ne diyor?
Rakibin üstündeki her hasar vermeyen zayıflatıcı başına arkadaşlar 781.54 enerji direnci kazanıyor. Yani 3 tane attığımızı düşünseniz. Hadi 4. de siperden gelsin. 3 tane diyelim ama şimdilik. Neredeyse 2400 enerji direnci kazanıyor. Gayet güzel. Sonra özel saldırı 2'de Omega Sentinel ekstra yakma daha atıyor rakibin üstündeki her hüner başına. Yani biz bunu beyaz Magneto ile kapıştırsak aslında güzel olurdu ama beyaz Magneto yetenek isabetimizi azaltacağı için sıkıntı olacak. Bakayım yetenek isabeti azaltılması bağışığı var mı mutantlara karşı? Yok sanırım. Aynen. Ha, ayrıca zehirdeki iyileşme azaltmasına da bağışıkmış arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Öyle bir özellik varmış. Ondan sonra o yukarıdaki özelliği şey yaptık zaten, okuduk. Şu zırhlanmalarla ilgili özelliği arıyorum. Ha, işte burada. Mutantlara karşı yetenek isabeti azaltılamazmış. Yani beyaz Magneto'yu çok rahat döver bu arkadaşlar. Magneto'yu da rahat döver. Onu da söyleyeyim. Ayrıca iptal ve iptal kader mührü ve şey bağışıklığı da varmış. Sendeletme bağışıklığı da varmış. Ondan sonra 10 tane zırhlanma varken ne yapıyormuş ona bakıyorum. Ha, 10 tane zırhlanmamız varsa herhangi bir sersem zayıflatıcısını kaldırıp 2 saniyeliğine otoblok yapıyormuşuz. Bu otoblok siperi tetikler. Savunurken de bu 5 tane zırhlanma istiyor. Ne kadar şerefsizler ya. Ayrıca ağır saldırıyı bile blokluyormuş. Otoblok yaparken tabii. Otoblok yaparken olması gerekiyor. %100 ihtimalle blokluyormuş ağır saldırıyı da. Omega Sentinel otoblokladığı zaman da rakibin üstüne yakma atıyormuş mutantlara da plazma. Hemen bunu da test edelim o zaman. Hemen beyaz Magneto'ya gidelim. Ya da önce normal Magneto'ya gidelim. Tabii Magneto ile dövüşürken de gene dikkat etmeniz gerekiyor. Magneto Omega Sentinel'i rahatça döver gene arkadaşlar. Siz Magneto'yu saldırgan olarak kullansanız Omega Sentinel'in yetenek isabetini azaltamazsınız ama gene de Omega Sentinel'i rahat döver Magneto. Ama Omega Sentinel de Magneto'yu rahat döver. Öyle güzel bir yanı var. Bakın üçünü de attım gene. Sonra da plazma bombalarına başlıyorum. Gördüğünüz gibi her zayıflatıcımı rahat bir şekilde atabiliyorum. Tabii Magneto'nun direnci olabilir. Birazcık otoblok yapmamızı engelliyor ayrıca Magneto. O da bir gerçek. Bakın siper yaptı ama çalışmadı. Gerçi o siper suikastçı ustalığından ötürü çalışmamıştır. Evet, Magneto'yu rahat dövüyor gördüğünüz gibi. Beyaz Magneto'ya bakalım şimdi. Ay onun üstünde deli gibi hüner olacak ya arkadaşlar. Aslında bunu şeyde denememiz gerekiyor ya. Ama maksimum 5 tane atıyor galiba yakma özel saldırı ikisinden. Onun hünerlerine bakayım saldırıda biriktiriyor mu? Vallahi biriktiriyor. İyi bakalım, deneyelim de.
Vur vur vur, döv beni döv. Bir de bu R1 ya. Çok şey yapamıyorum o yüzden. Hadi 6 tane varken atayım hemen. 7 gördüğünüz gibi. 5, maksimum 5 tane atıyordu galiba. Çok güzel alt ediyor beyaz manyetoyu. Şöyle son bir kez tekrar bakayım. Bir de bu süper yeteneği arkadaşlar. Aynen. Rakibin üstündeki her hüner etkisi başına ekstra yakma atıyor. Maksimum 5 diyor. Eğer özelliğiyle beraber artı 5 ise 6 tane atıyor. Gayet güzelmiş. Ayrıca özel saldırınızdaki harcadığınız her zırhlanmada %50 ihtimalle yeni zırhlanma kazanma şansımız var. Yani bu da güzel bir özellik aslında. Çünkü özel saldırımızda biz zırhlanmalarımızı harcıyoruz. Şöyle göstereyim. Aynen. Omega Sentinel'in bütün zayıflatıcıları durduruluyor aktifleştirildiğinde. Bakalım. Sanırım düşündüğüm gibi. 5 tane zırhlanma harcıyor toplam. Evet, 5 zırhlanma harcıyor. Bakayım. Harcanan her zırhlanma için 1 saniye duraklatıyormuş bizim zayıflatıcılarımızı. Yani üstümüze deli gibi zırhlanma aldığımız zaman bu duraklatma işlemlerini yapmaya başlasak iyi olur. Ayrıca süper yeteneğimiz olmazsa yeni zırhlanma da kazanmama ihtimalimiz var. Yani kopyalı bir Omega Sentinel çok daha iyi olur kesinlikle arkadaşlar. Valla biraz çeviri yaparak anlattım arkadaşlar ama olay bu yani. Türkçesini okusanız aynen bu dediklerimi okursunuz siz de. Omega Sentinel bu şekilde. Son yorumumu yapmam gerekirse işlevsel bir hero. Gerçekten çok güzel işlevsel bir hero. Ayrıca Prestige'de de top 5'te 3. sıraya giriyor. Yani deli gibi millet Omega Sentinel'i kasacaktır arkadaşlar. Yeni Prestij krallarından biri oldu Omega Sentinel. Millet Prestij için bunu deli gibi alacak. Hasarı biraz eksik ama işlevi çok iyi. Yani maceralarda falan tercih edilecektir Omega Sentinel bence. R3 atmaya değer. Ama hasarı bir tık hayal kırıklığı. Hasarı bir tık daha iyi olsaydı mis gibi hero olacaktı. Benim yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.